Evet arkadaşlar, bugün sizinle birinci temanın üçüncü ölçme sorularını çözeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bizlere bir şiir verilmiş ve o şiirden sorular soracak bizlere. Ben tabi bu şiiri okuduğunuzu düşünerek direkt sorular üzerinden gitmek istiyorum. Arkadaşlar ilk soruya baktığımızda şiirdeki ortamı tasvir etmek için kullanılan görüntüleri açıklayın diyor. Şimdi arkadaşlar size böyle bir soru verildiğinde şunu yapmanız gerekiyor. Hangi cümle, hangi ifade benim zihnimde bir görsel şölen oluşturuyor aslında. Tasvir dediğimiz şey o. Şimdi bakalım. Her şey yerli yerinde, havuz başında servi, sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi. Her şey yerli yerinde, masa, sürahi, bardak. Belki rüyalarındır bu taze açmış güller. Bu yumuşak aydınlık dalların tepesinde, bitmeyen aşk türküsü kumruların sesinde, kuru güz yaprakları uçuşuyor rüzgarda ifadeleri arkadaşlar bizlere tasvir edilmiştir arkadaşlar. Şiirdeki ortamlar bizlerin gözlerinde resim sanatı oluşturmuştur aslında. Şimdi B şıkkına baktığımızda şair şiirinde cansız nesneleri nasıl kişileştirmiştir diyor. Arkadaşlar bu hangi sanattı? Tabii ki de teşhis sanatıydı, kişileştirme sanatı. Şimdi arkadaşlar bakalım, eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan ifadesi var. Arkadaşlar bu ifadeyle eşyalar sanki bir rüyadan çıkmış gibi sessiz sakin bir halde olduğunu aslında bizlere anlatıyor. O zaman şuraya eşya aksetmiş bir tılsımlı uykuda. Tılsımlı uykuda. Ne demiştik? Bu kişileştirme bizlere rüyadan çıkmışçasına sessiz ve sakinliği ifade ediyor dedik. Devam edelim arkadaşlar. Şu kısımda yer alan bir dolap uzaklarda azapta ruh gibi gıcırdıyor durmadan ifadesi arkadaşlar. Bizlerde ne gibi bir kişileştirme yapmıştır? Dolabın gıcırtısı dediğimiz şey bir ruhun acı çekişine benzetilerek dolaba insani bir özellik verilmiş arkadaşlar. O zaman buraya bir dolap uzaklarda, bir dolap uzaklarda azapta ruh gibi gıcırdıyor durmadan. Bu da bir ruhun acı çekişini bizlere göstermektedir diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, C şıkkına baktığımızda sizce şair sahneyi tasvir ederek hangi duygu ya da hisleri aktarmaya çalışıyor diyor. Arkadaşlar şiire baktığımızda bir hüzün duygusunun, bir yalnızlık duygusunun her şey yerli yerinde ifadesiyle bunun sağlandığını görüyoruz aslında. O zaman yalnızlık duygusunun daha çok aktarmaya çalıştığını söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. D şıkkına baktığımızda şair şiirin atmosferini zenginleştirmek için doğa unsurlarını nasıl kullanıyor diyor. Arkadaşlar şair Masa, sürahi, bardak ya da eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan ifadelerinde ya da yüzünde bir tebessüm bu ağır öğle sonu gibi ifadelerde arkadaşlar doğa unsurlarını özellikle atmosferi zenginleştirmek için kullanmasının yanı sıra aynı zamanda her şey yerli yerinde diyor ya, her şey yerli yerinde duruyor ama her şey bir hareket halinde de aslında diyor. Zaten biz Ahmet Hamdi için daha çok rüya ve bilinçaltı kelimelerini kullandığımız için aslında o bilinçaltından bahsetmektedir de diyebiliriz arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda şiirde tekrarlanan her şey yerli yerinde ifadesinin önemi tabii ki de şiirde ahengi sağlamak. Şiirde ahengi sağlamaktır diyebiliriz. F şıkkına baktığımızda şiirde nostaljinin rolünü ve şiirin temasına nasıl katkıda bulunduğunu açıklayın diyor. Arkadaşlar burada şunları söyleyebiliriz. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar estetik kaygı ile her zaman mükemmeli yakalamaya çalışan bir sanatçıdır arkadaşlar. Bu şiirinde de zaman ile uğraşarak onu farklı şekillere sokmuş. Biz onları görüyoruz. Zaman mefhumunun birçok şiirinde zaten işliyordu değil mi arkadaşlar? Hani daha yeni yukarıda da söylediğimiz gibi her şey yerli yerinde ama zaman akıp gidiyor. Zaman durmuyor diyor. Aynı zamanda şiirlerinde dış alemin kendisine yansımalarını da aktarmaya çalışıyor. Aslında nostaljinin rolü, yani şiirin temasına katkısını da bunları söyleyerek bahsetmiş olabiliriz. Yine aynı şekilde bu şiirinde ve diğer şiirlerinde de rüya, zaman, musiki, ayna ya da eşya imajları Ahmet Hamdi Tanpınar için çok önemlidir ki zaten bu şiirinde de bu önemli temaları görmüş oluyoruz. Zaman akıp gidiyor ama bizler yerli yerimizde duruyoruz diyor aslında. Sen dursan da zaman durmuyor. Şimdi arkadaşlar devam edelim ikinci sorumuza. Bu şiire göre aşağıdaki kontrol listesini doldurunuz diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sembollere yer verilmiştir. Evet. İmge kullanılmıştır. Evet. Ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Evet. Ölçüsüz bir şiirdir diyor. Arkadaşlar zaten baktığımızda da bir ölçü dahilinde yazıldığını görüyoruz. Ağır anlaşılmaz bir dil kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, siz bu şiiri okuduğunuzda anlayabiliyor musunuz? Anlayabiliyorsunuz. O zaman ağır anlaşılmaz bir dil kullanılmıştır ifadesi doğru olmaz. Benzetmelere yer verilmiştir arkadaşlar. Evet, doğru. Sözcükler gündelik dilden farklı anlamlarda kullanılmıştır. İmge oluşturmak için evet farklı anlamlarda kullanılmıştır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda bizlere bir zihin haritası verilmiş ve boşluklar bırakılmış. O boşlukları bizlerden doldurulmamız isteniyor. Arkadaşlar ortada bir şiir ifadesi var ve edebi dile açılan bir kapı ve söz sanatlarına açılan bir kapı var. Söz sanatları deyince aklımıza neler gelir? Teşbih sanatı gelir, telmih sanatı gelir, tezat sanatı, tevriye sanatı, istiare sanatı, birden çok söz sanatı aklımıza gelebilir. Aynı şekilde edebi dil dendiğinde aklımıza neler gelir? Zaten yazarımız vermiş, imge, sembol gelir, hayal gücü, çağrışım, Çağrışım gibi ifadeler aklımıza gelir arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar bizlere edebi sanatlar verilmiş ve eşleştirmemiz isteniyor. A şıkkına baktığımızda gül yüzlüm güldü bahar geldi sanma, dökülen yapraklar mevsim sonunu haber verir. Arkadaşlar gül ifadelerini görüyorum. O yüzden tevriyeye gidiyorum. Yani 4 yazıyorum. B şıkkına baktığımda arkadaşlar karanlık gecede parlayan yıldızlar gibi gözlerin ışıldar kör eder beni diyor arkadaşlar. Karanlık ifadesi ve parlayan ifadesi bize bir tezat sanatını veriyor. Arkadaşlar tezat sanatı illa siyah ya da beyaz şeklinde vermek zorunda değildir. Karanlık, parlak. İkisi de tezat değil mi? Birbirinin zıttı değil midir? O zaman ben buna 2 diyeceğim. Tezat sanatıdır diyeceğim. 3'e baktığımda arkadaşlar rüzgar fısıldadı bana sevdiğinin adını. Yıldızlar parladı gökyüzünde. Mutluluk selam verdi. Şimdi arkadaşlar mutluluk selam veremez. Rüzgar fısıldadı diyor. Rüzgar fısıldayamaz ki aynı zamanda sevdiğinin adını söyleyemez. O yüzden kişileştirme sanatı vardır. Kişileştirme neydi? İnsana ait özelliklerin insan dışı varlıklara aktarılmasıydı. Ki zaten rüzgar fısıldadı ifadesiyle biz bunu tamamıyla görmüş oluyoruz arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda yeni bir ülkede yem vermek için atlarına nice bin atlı kapılmıştı fetih rüzgarına ifadesi var. Arkadaşlar bu bize hüsnü talile götürür. Hüsnü talil güzel adlandırmadı. Güzel adlandırmaydı. Bunu biliyoruz. Yeni bir ülkede yem vermek için atlarına nice bin atlı kapılmıştı fetih rüzgarına ifadesi bize hüsnü talile götürdü. E şıkkına baktığımızda her nefeste işledim ben bir günah. Bir günah için demedim bir gün ah. Arkadaşlar tabii ki de bu bize cinas sanatına götürüyor. Cinas sanatı neydi peki? Yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan kelimelerin kullanması bizi cinas sanatına götürürdü. Evet arkadaşlar 5. soruya baktığımızda boşluk doldurma soruları verilmiş. Gördüğünüz gibi söz sanatlarından bahsediliyor. İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesine tabii ki de teşhis denir. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulmasına intak denir. Bir durumu veya olayı abartarak anlatmaya mübalağa denir. Mübalağa. Yazılışları aynı, anlamları farklı kelimelerin bir arada kullanılmasına daha yeni söylediğimiz gibi cinas denir. Bir kelimenin benzetme amacıyla başka bir kelimenin yerine kullanılmasına istiare denir. Hatta istiarenin türleri vardır. Açık ve kapalı istiare olmak üzere. Bir kelimenin benzetme amacı gütmeden ilgisi olduğu başka bir kelimenin yerine kullanılmasına mecaz-ı mürsel denir. Mecaz-ı mürsel. İki varlık veya olay arasındaki benzerlik ilgisi kurularak yapılan benzetmeye teşbih denir. Teşbih. Birbirine zıt kavramların bir arada kullanılmasına tezat denir. Bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanarak ima yoluyla anlatmaya kinaye denir. Bilinen bir olay, kişi ya da duruma dolaylı olarak yapılan göndermeye telmih denir. Bir kelimenin birden fazla anlama gelecek şekilde kullanılmasına arkadaşlar tevriye denir. Doğal bir olayı hayali ve güzel bir nedene bağlayarak anlatmaya hüsnü talil denir.
Hüsnü Talih. Evet arkadaşlar, 6. soruya baktığımızda bizlere mecaz-ı mürselin tanımı yapılmış. Yani ad aktarmasının tanımı yapılmış ve bulmamızı istiyor aslında. Arkadaşlar, güç bela bir bilet aldım gişeden, yolculuk başladı Haydarpaşa'dan diyor. Arkadaşlar Haydarpaşa'dan değil, Haydarpaşa tren garından başladı. Tren garı. B şıkkında zihnim bu şehirden, bu devirden çok uzakta. Tamburi Cemil Bey çalıyor eski plakta. Arkadaşlar adam mı çalıyor plakta? Hayır. Adamın yazdığı ya da söylediği eser çalıyor değil mi? Aşkın sihirli şarkısı yüzlerce dildedir. İspanya neşesiyle bu akşam zildedir diyor. Arkadaşlar İspanya mı, İspanya halkı demek istiyor değil mi? Ah efendi, bize karşı İstanbul. Neden böyle bir yalçın taş gibi diyor. Arkadaşlar İstanbul mu karşı, İstanbul'da yaşayan halk mı karşı? İstanbul halkı diyeceğiz. Edirne'de bir sabah 3. şerefede Sinan Güzelliği döndürmüştü başını. Arkadaşlar Sinan Güzelliği diye kastettiği şey Mimar Sinan ve eserleri. Eserleri demiş olalım. Evet arkadaşlar, 7. soruda bize bir şiir vermiş ve şiirdeki söz sanatlarını bulmamız isteniyor. Necip Fazıl'ın en güzel şiirlerinden olan Kaldırımlar şiiri verilmiş arkadaşlar bize. Şimdi bakalım. Tabii ben yine bu soruyu sizlerin okuduğunu düşünerek şıklar üzerinden, yani şiir üzerinden bakmış olacağım. Arkadaşlar direkt benim gözüme çarpan serseri kaldırımlar ifadesi oluyor. Kaldırımlar serseri olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman burada bir teşhis sanatı, yani kişileştirme sanatı vardır diyebilirim. Yine arkadaşlar damla damla ifadesini görüyorum. Bir tekrar sanatı, yani tekrir sanatı olduğunu söyleyebilirim. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler diyor. Zaten gibi edatını gördüm arkadaşlar. Teşbih sanatına gidebilirim. Benzetmeydi değil mi? Arkadaşlar şiirin bütününe baktığımızda Kaldırımlar şiirinde bir mübalağanın hakim olduğunu görüyoruz diyeceğiz. Mübalağa sanatımızı da yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8. soruya baktığımızda bizlere yine bir şiir verilmiş. Soru olarak da şiir parçasında telmih sanatı kullanılmıştır. Gönderme yapılan kişileri araştırınız. Şiirle bağlantısını açıklayınız diyor. Arkadaşlar hepiniz mutlaka artık telmih sanatını biliyorsunuz. Telmih kelime anlamı olarak hatırlatma sanatıdır ya da anımsatma sanatıdır. Geçmişte yaşamış bir olaya, bir efsaneye, bir kişiye gönderme yapılarak yapılan bir sanattır. Şimdi arkadaşlar ben tabii bu şiiri okuduğunuzu düşünerek direkt yorum yaparak ilerleyeceğim. Arkadaşlar başlığa bakıyorum. Tahir'le Zühre meselesi diyor. Tahir'le Zühre'nin bir halk hikayesi kahramanı olduğunu biliyoruz. Halk hikayesi.
Halk hikayesi kahramanıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, peki neden şair şiirinde Tahir ile Zühre meselesine değiniyor arkadaşlar? Aslında Tahir ile Zühre de Leyla ile Mecnun gibi birbirine kavuşamama teması üzerine kurulu olduğu için şair onları şiirinde kullanmayı tercih etmiş. Aslında bir metafor olarak kullanmıştır diyebilir miyim? Nazım Hikmet Tahir ile Zühre olayını bir metafor olarak şiirinde kullanmıştır. Aynı zamanda arkadaşlar Tahir ile Zühre tabii ki de bir isim değildir. Karşılıksız aşkın sembolüdür. Saf aşkın sembolüdür aslında. Yine son beyitte bizlere verildiği gibi Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil ifadesiyle arkadaşlar aşık olmanın ayıp olmadığı, sevginin her zaman kavuşmaktan ibaret olmadığını bizlere gösteriyor aslında. Tahir ile Zühre olayı budur arkadaşlar. Şair de şiirinde metafor olarak Tahir ile Zühre meselesini en güzel biçimde kullanmıştır ve bizler hala bu şiiri, özellikle bu iki mısrayı sıklıkla kullanmış.